Aslı! Aslı! Nerede bu ya? Namigar halılarda mı kaldı acaba? Besbelli orada kalmıştır.
Kurtulduk. Demin pencereden gördüm. Eren eve döndü.
Soralım bakalım çuvalı nereye bırakmış.
Ay, yeter artık Müfit. Unut şu kadını artık, şimdi ben varım.
Evet canım. Haklısın. Bu gece hiçbir şeyin bizi rahatsız etmesine izin vermeyelim.
Ah. Allah Allah. Cevap vermiyorlar. Hepsi uyudu herhalde. Aslı lafa dalmıştır şimdi onlarla. Benim ne zaman geleceğimi bilmedikleri için de tabii yatıp uyumuşlardır. Zor bir geceydi vallahi.
Bence sen kadının doktoruyla konuş. Tekrar karşına çıktığında hemen yakalayıp götürsünler hastaneye.
Evet. Zavallıcık ölmüş olmasın da.
Hala acıyor.
Eren uyansa da durumu bir anlatsa rahatlayacağım yani.
Hadi şekerim, afiyet olsun.
Geldiğin iyi oldu Namigar. Yoksa dün gece ben ne yapardım o kadınla?
Onu da bana mı soruyorsun Müfit?
Öldürürdü beni garanti.
İyi bir plandı değil mi? İnşallah çok çok uzaklardadır.
Ya inşallah öyledir. Ha, ne oluyor?
Ne oluyor Müfit? Neden ben masanın altındayım da siz üstündesiniz?
Hayat böyledir Serapcığım. Biri altta olunca diğeri üstte olur.
Bak bu çok mantıklı hakikaten.
Sen ne zaman geldin Serapcığım? Hiç farkına varmadık.
En son hatırladığım nefis bir ıhlamur içtiğim. Ondan sonra sızıp kalmışım. Hem sen niye hizmetçiyle oturup kahvaltı ediyorsun bakayım?
Kendini yalnız hissetti de beni bırakmak istemedi beyefendi. Sağ olsun.
Ya.
Hadi bana bir servis koy da sen işine bak. Bir de yağlı yumurta yap. Pek severiz Müfitçiğimle.
Tabii hanımefendi.
Hadi otur canım.
Peki.
Ah! Ben hemen geliyorum. Bu nasıl olur Namigar? Eren onu arabaya koydu, koyup götürmüştü. Kadın sapasağlam burada. Evden hiç dışarı çıkmadığı da belli.
Vallahi ben bir şey anlamadım Müfit. Eğer kadın buradaysa Eren'in çuvala koyup götürdüğü kim?
Kim hakikaten?
Eren!
Aa!
Çabuk kalk! Uyuyan bir adamı öldüremem.
Aslı?
Hayır canım. Jennifer Lopez. Ah, merhaba Pelin. Çok geç kaldım.
Aslı Hanım, Aslı Hanım, Aslı Hanım bir dakika.
Tamam. Tamam, ben anladım. Ben hallederim. Otur sen. Merhaba.
Merhaba. Demek ilk randevu sizin. Buyurun oturun.
Hı hı.
Yüzünüze bakınca had safhada bir şizofren olduğunuz anlaşılıyor.
Ya.
Ya.
Yüzümden.
Yüzünüzden.
Demek o kadar belli oluyor.
Bu konuda hiç yanılmam. Bileklerde kırmızı ince çizgiler olur.
İpler kesti. Bütün gece bağlı kalınca böyle oluyor.
Herhalde kendinize özgü hayal dünyasında bileklerinizin bağlı olduğunu düşünüyorsunuz.
Ayaklarım da bağlıydı.
Anlıyorum.
Üstelik bir çuvalın içindeydim.
Vah vah. Terapi aşamasını geçmişsiniz. Yapılacak çok fazla bir şey kalmamış. Neredeyse sizi o halde bir arabaya koyup kaçırdıklarını bile hayal edeceksiniz.
Hayal etmeme gerek yok. Aynen öyle oldu. Şimdi ben soracağım. Hep psikiyatrist olmayı mı istediniz? Bu kaç yaşında başladı?
Durum çok kötü efendim. Anladığım kadarıyla ikisi de birbirini hasta sanıyor.
Yakında ben keçileri kaçıracağım galiba.
Efendim, hemen yetişmezseniz o odada çok kötü şeyler olabilir.
Hoş geldin Aslı'cığım.
Merhaba Müfit Bey.
Ama sanırım yanlış odaya girdin. Gel.
Niye yanlış oda olsun canım?
Tabii tabii. Yanlış oda. Sizi tanıştırayım. Hastam, kocam.
Kocanız.
Evet.
Memnun oldum.
Lütfen biraz gelir misin Aslı? Gelir misiniz Aslı Hanım?
Evet, gelsem iyi olur.
Eyvah. Ne olacak şimdi?
İdare edeceğiz Aslı. Düşün ki o bir hasta, bizler de doktoruz. Ona yardımcı olmalıyız. O zavallıyı tekrar hastaneye kapatamam.
Nasıl yardım edeceğiz? Nasıl idare edeceğiz?
Bırak kendini doktor sansın. Zaman içinde ona bütün bunları uygun bir terapiyle anlatırız.
Ama orası benim odam hocam.
Aman canım, akıllı olan sensin, yardıma ihtiyacı olan o Aslı. Bırak o orada otursun, sen de yandaki odayı al. Bu bir şey değil. Sen asıl evde onunla Namigar'ı nasıl idare ettiğimi düşün.
Ne diyorsun Eren, doğru mu bu?
Doğru, evet işte yani. Ama ne yapayım? Benim dün çuval içinde götürdüğüm Aslı'ymış.
Olacak şey değil bu vallahi.
Ben ne yapacağım şimdi? Ben kendimi nasıl affettireceğim bilmiyorum.
Taksi.
Ne haber?
<laughs> Biri sarkıyor sandım.
Gel bırakayım seni.
Ah.
Başıma gelenleri biliyorsun değil mi?
Aldırma canım, boş ver.
Eren'i bir daha hiç affetmeyeceğim. Oyun oynadı bana.
Boş ver dedim ya. Ben bir de şeyi merak ediyorum.
Ne?
Sen eskiden de böyle miydin, sonradan mı oldun?
Ya üf be!
Ciddi söylüyorum, yok bunda bir şey.
Aslı. Biliyorum. Çok kızgınsın. Çok haklısın. Valla ben ne bileyim, ben bir özrüm bile yok yani. Ya ben ne yaptım yani? Ne diyebilirim ki?
Kızgın değilim.
O zaman daha da kötü. Beni evden kovacaksın değil mi? Yoksa boşayacak mısın beni? Ha? Hı?
Seni baba yapacağım.
<laughs>
Şşt, yabancı, söyle bana sen kimsin? Benim evde ne işin var? Öyle misin, böyle misin? Annem babama kocam dedim, sokakta görsem tanımazdım. Denize düşen yılana sarılır ama hiç.